Allahu Teala kendi kitabını Bakara suresinde tarif ederken, bakın dikkat edin, başladık şu anda Allah'ın kitabını kendi ufkumuzla, aklımızın yettiği kadar anlamaya çalışmaya. O diyor ki, o kitap korunanlar için bir yol göstericidir. Dikkat edin, Kur'an herkes için yol gösterici değildir. Diyeceksiniz ki hocam bu ne cürüm? Evet, Allah söylüyor. Bazı ayetler diyor müminler okuduğunda imanlarını arttırır. Eğer inançsız biri okuduysa sapkınlığını arttırır. Bunu Kur'an talebeleri çok iyi bilirler. Kitap canlıdır gönül dostları. Allah'ın kitabı canlıdır. O, onu eline alan yüreğin içini bilir. Onun için de şahit olacaktır. Ben ne diyorum biliyor musunuz? Belki gene haddimi aşarak. Eğer evlerinizde okunmayan ve yaşanmayan kitaplar varsa onları yok edin. Çünkü evinizde canlı şahitler var. O kitap dile gelecek. Rabbim ben evinin köşesinde duruyordum ama benim hakkımı vermedi. İnsan şahidiyle olmak ister mi? Hele de aleyhinde ise. Onu yok edemeyeceğinizi biliyorum, eliniz buna varmaz. O zaman onu yüreğinize alın. Evinizin kitaplığında kalmasın. Rahlenin üstünde tozlanmasın. Ramazandan Ramazan'a dokunmayın Allah rızası için. Ve bunu köşe başlarında bekleyen bir dilencinin sözü gibi de ele almayın lütfen. Yoksa hakkımı helal eder miyim diye düşüneceğim. Bakın yine Rahman diyor ki onlar gayba iman ederler. Bizden bahsediyor. İnşallah bizden bahsediyor. Onlar gayba iman ederler. İmanın temelinde gayb vardır kardeşler. Ruh gayptır, görünmüyordur değil mi? Ruhunu gören oldu mu şimdiye dek? Mümkün değil. Ya şeytanı? Mümkün değil. Ya meleği? O da mümkün değil. İyi de ne ütopik bir din mi diyeceğiz biz şimdi? Allah bizden kayıtsız şartsız bir teslimiyet istiyor. Önce ey kulum seni atılan bir damla sudan yaratıldığını unutma. Hatta bir ayette şöyle bir tanım geçer. Düşündüğünüz zaman tiksindiniz değil mi der. O atılan sudan tiksindiniz değil mi? Ama ben sizi ondan yarattım. Anılmaya layık değildiniz, sizi bir damla sudan yarattım. İşte benim ilmime hürmeten artık beni sorgulama.
Ve Allah istiyor ki biz onu görmeden inanalım. Aslında gören göze ona götürecek onca delil var. Ama görmek istemeyenden daha kör, duymak istemeyenden daha sağır olmadığını düşünüyorum. Öyleyse bizler öncelikle kardeşlerim gayba iman etmek zorundayız. Yani bilinmeyene. Bilinmeyene teslim olmak zorundayız. Biri gelir de hafızalarınızın almadığı, ilminizin yetmediği, insanlara izah edemediğiniz bir hükümle ilgili Allah niye bunu emretmiş? Peygamber nasıl bunu söyler derse eğer, Allah ve Resulü en doğrusunu bilir ve deyin ve geçin köprüden. Ama biz bunu yapmıyoruz. Biz her şeye delil getirmeye uğraşıyoruz. Herkese açıklama borcumuz varmış gibi. Oysa mümin hesabı yalnız Allah'a verecek. Değil mi ki emir ondan, boynum kıldan incedir ya Rabbi deyip teslim olmamız gerekirken bizler insanlara açıklamalar yapmakla, kendimizi onlara kabul ettirmeye çalışmakla ömür tüketiyoruz. İşte onun için Allah Resulü'nün ey Allah'ın Resulü biz hep böyle bir avuç mu kalacağız dediği günler geldi aklıma. Hayır diyor, bir gün sayınız artacak. Ne güzel ya Resulallah, şu anda üç beş kişiyiz. Adeta kafirlerin gözünde çapulcu ordusuyuz. Hayır diyor, korkmayın, bir gün sayınız artacak. Şahsen Kabe'nin etrafında dönen hacıları gördüğüm zaman yüreğim coşuyor ve bir yandan da sızlamaya başlıyor. Diyor ki o gün sayınız artacak ama selin önündeki çer çöp misali olacaksınız. Niye Allah'ın Resulü, niye? Sayınız çok olmasına rağmen ne olacak? O gün sizi diyor dünya sevgisi kuşatacak. İşte onun için bir dizi seminer dedim ya, söze dünya hayatının öneminden başlamak istedim. Dünya hayatını nasıl yaşamamız gerektiğinden bahsetmek istedim. Eğer imameyi kaçırırsak tesbih taneleri dağılır. Tesbihi baştan tutmak istedim.